Tamirse kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Biliyorsunuz pandemi, pazarların kapalı olması bizim de ürün bulmamızı biraz zorlaştırdı. Bu cihaz bize tamire gelen cihazlardan. Bu cihazın ekranı kırık. Şöyle size göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi ekranı kırık arkadaşlar. Ekran tak kullan serisiyle birlikteyiz. Öyleyse sizi de fazla bekletmeden hemen videoma geçiyorum. Her zaman olduğu gibi arka kapağı ben biraz zor açıldığı için biraz gevşetmiştim. Bu şekilde bir tane pena yardımıyla da kolaylıkla açabilirsiniz. Evet, arka kapağımızı bu şekilde çıkardıktan sonra arkadaşlar hemen bataryamızı yerinden sökeceğiz. Arka kapağı çıkardıktan sonra arkadaşlar bu şekilde ilk önce bataryayı yerinden sökelim. Anakartın elektrikle bir işi kalmasın. Ondan sonra bunları Apple'daki gibi şu şekilde çekmeli bant var arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş çekerek bataryanın bantını alacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bantları çekerek arkadaşlar kolaylıkla gelecektir. Hemen şöyle atalım. Bataryamızı da ekranımızın yanına koydum. Alt tarafını sökerek devam edeceğim. Buradaki flex'i de çıkarmanız gerekiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hoparlör kısmını da çıkardıktan sonra şuradaki şarj entegresinin olduğu flex'i de çıkartacağız. Bu işlemden sonra şunları şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, bu işlemden sonra ekranımızı ısıtarak sökeceğiz. Evet, makinemi açıyorum arkadaşlar. 300 derecede ekranı ısıtarak yerinden sökeceğiz. Makinenin 300 dereceyi görmesini bekliyorum şu an. Evet, makinem 300'ü gördü. Hemen şöyle üst tarafından ısıtarak başlıyorum.
Evet, bu kadar kaldırdıktan sonra arkadaşlar çıtaya da zarar vermemek için plastik bir bu şekilde sim kartlardan çıkan bunu da pene olarak kullanabilirsiniz. Ben bunu niye bu şekilde yaptım? Metal olan çıtaya zarar verebilir. O yüzden bu şekilde plastik bir sim kart parçasıyla da yapabilirsiniz bu işlemi. Evet, şimdi biraz daha ısıtarak devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tek alt kısmı kaldı. Alt kısmını da aynı şekilde ısıtarak devam edeceğim. Tablet ilk defa tamir görüyor arkadaşlar. O yüzden biraz zor geliyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranımızı söktük. Dokunmatik sağlamdı. Biz de sağlam olarak çıkardık. Hemen diğer yeni ekranımızı alıp önce biliyorsunuz ki her zamanki gibi test edeceğiz. Herhangi bir sorun, sıkıntı var mı diye ekranda.
Evet, şimdi bataryamızı da takalım. Bakalım ekranımız sağlıklı bir şekilde çalışıyor mu? Sonra montajını yapalım. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi Samsung yazısı geldi arkadaşlar. Tabletimiz açılsın. Testlerini yapalım. Direkt montajına geçeceğiz hemen. Önce bir testlerimizi yapalım. Tablette şifre vardı arkadaşlar. O yüzden bu şekilde basarak deneyeceğim. Basmayan bir noktasını göremedim arkadaşlar. Hemen tabletin sahibini arayıp şifresini öğrenip tekrar sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, şifreyi öğrendik. Şifreyi kaldırdım şimdilik. Sahibi tekrar kurar. Şöyle klavyemi açıp deneyeceğim önce. Herhangi bir basmayan tuşu var mı diye kontrol ediyorum. Evet, alt kısımda yok arkadaşlar. Ekranı yana çevirip deneyeceğim şimdi. Evet, bu tarafta da yok.
Son olarak arkadaşlar şuradaki klasörü alıp komple böyle sürdürerek devam edeceğim. Herhangi bir yerde bırakırsa oralarda sıkıntı oluyor biliyorsunuz. Evet, gördüğüm ekranımız sağlam arkadaşlar. O halde hemen montajına geçelim. Şöyle tabletimizi kapatalım. Evet. Tabletimizi kapattık. Tekrar önce bataryamızı, flexini çıkardım. Dokunmatik fleximiz var burada. Onu da çıkartıyorum yerinden. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi hemen çıtada kalan bant parçacıklarını temizleyerek devam edeceğiz. Böyle bir pena yardımıyla kolaylıkla hepsi gelecektir. Kamera bölgesinde dikkat edin. Bu parçacıklar kameraya gelmesin. Bunları neden temizliyoruz arkadaşlar? Çok iyi temizlemezsek ekranımız oturmayacaktır. O yüzden güzelce sabırla temizleyeceğiz bunları. Evet arkadaşlar, bu şekilde temizleyeceğim ben. Video çok uzun sürmesin diye burada kesiyorum. Temizledikten sonra birlikteyiz. Evet arkadaşlar, ben çıtayı temizledim. Şöyle göreceksiniz. Hemen kenara atıyorum onları. Şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Hiçbir şey kalmayacak şekilde temizleyeceğiz çıtamızı. Ondan sonra B7000 sürerek devam ediyorum videoma.
Evet arkadaşlar, B7000'imi sürdüm. Bu şekilde bir 10 dakika bekledikten sonra tekrar birlikte olacağız. 10 dakika sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 10 dakika sonrasındayız. B7000'imiz kıvamını buldu. Hemen ben ekranımı alıyorum. Şu şekilde üst taraftan oturtturacağım. Alttan flexlerini alacağım şimdi. Şu an gayet güzel oturdu arkadaşlar. Hemen şöyle lastik yardımıyla tutturacağım. Geri atmasın diye. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir yarım saat durduktan sonra tabletimizin ekranı yapışacaktır. Yarım saat beklemede kalacağız. Yarım saat sonra tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekranımız kurudu. Ben hemen bant koyduğum lastikleri çıkartarak videoma devam ediyorum.
Flex'i geri bırakmaması için bant yapıştırdım arkadaşlar oraya. Hoparlörümüzü yerine takacağım. Evet arkadaşlar, hoparlörümü yerine taktım. Şimdi bataryayı yapıştırmak için 3M bantımla şöyle çift tarafa 3M bant yapıştırdım. Bataryamızı da bu şekilde sabitledikten sonra çok fazla bir işimiz kalmayacak. Evet arkadaşlar, bataryamızı da sabitledikten sonra hemen bataryanın flexini koruyan aparatımı da yerine takacağım. Ekran fleximi yerine takıyorum şu anda.
Ekran flexini unuttuğum için arkadaşlar tekrar sökmek zorunda kaldım. Evet, onu da taktıktan sonra tekrar bu şekilde montajımızı bitireceğiz. Bu aparat hem batarya fleksi hem ekran fleksinin yerinden çıkmasını engelliyor arkadaşlar. Evet, power tuşumuza bir basalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tabletimiz açılıyor. Evet, tabletimiz açıldı arkadaşlar. Hemen şuradan bir logo alıp tekrar deneyeceğim. Evet, sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Arka kapağımızı da kapatıp videomuzu sonlandıralım. Şöyle. Yavaş yavaş arka kapağımı da yerine oturtturmaya çalışıyorum şu anda. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu şekilde bu tarz videolar arkadaşlar devamı gelecek tabii ki. Elimize ürün düştükçe, fırsatını buldukça sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.